Çocuklar, biz Günalp'le bowling oynayacağız. Anneciğim, hadi gel başlayalım mı? Arkadaşlara da gösterelim hep. Hadi ama oradan atmak yok. Allah, hepsini vurdu Günalp. <laughs> Günalp topla hepsini şimdi sırasına diz anneciğim. Aferin sana. Tek vuruşta hepsini devirdin. Hadi güzelce ne diz anneciğim onları sırasıyla. Hadi anneciğim. Evet, aferin sana ya. Hepsini diz. Aa, o şekilde değil ama Günalp. Bak ben sana yardım edeyim anneciğim.
Anne ya top.
Tamam, ben sana yardım ediyorum bak.
Anne bir tane topusumu çıkarsana.
Tamam anneciğim, bak bu şekilde güzelce ne dizelim, tamam mı? Ay düştü mavi.
Aa topu topu topu.
Mavi düştü. Şimdi de onu da alayım. Dur dikkat edelim. Hemen düşüyorlar Günalp bunlar. Al bakalım anneciğim. Şimdi gel bakalım. Koş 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 koş. Şimdi buradan gel gel gel. Gel ama orası çok yakın, koş. Birazcık daha gel bakalım. Şimdi hadi vuruşunu yaptı. Kırmızı düştü. Koş. Sarıyı al çabuk. Hadi gel, devam ediyoruz gel. Koş bakalım. Allah. Hadi hadi hadi. Oo, yeşili de düşürdün. Hadi bakalım al topumuzu. Gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi Günalp yapabilirsin. Başarabilirsin sen. Oo, olmadı ya. Hadi al, tekrar al çabuk. Bakalım Günalp topları vuracak mı bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa, değdi kaçtı Günalp ya. Hadi ya hadi. Vur şunları hadi. Gel bakalım. Hadi bakalım bu sefer. Gene olmadı ya. <laughs> Günalp sen beceremeyeceksin galiba. Allah. Ali'yi çağıralım. Neredeymiş bu Ali? Ali. Hadi sen de gel. Hadi bakalım. Huu, başardı. Yaşasın.
Baba dışarıda.
<laughs> Yaşasın, evet başardı. Şimdi tekrar. Aa, bir tane kaldı. Onu da vuralım. Evet sen hadi vur bakalım onu da ve o da gitti. Yaşasın. Şimdi tekrar dizelim. Hadi bakalım. Hadi en baştan tekrar dizelim. Hadi maviyi koyduk. Turuncuyu koyduk. Tekrar bir turuncu. Sonra yeşil.
İşim topu.
Yeşili de koyalım.
Anne de kalsın mı?
Evet şimdi Ali de atacak, tamam mı? Sonra bize kızmasın. Gel Ali. Dur şimdi oradan gel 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 gel.
Anne ben.
Ali ama olmaz Ali'ciğim. Hadi gel Günalp sen hemen vur. Tamam hadi. Olmadı. Dikkat et. Ali ama sen mızıkçılık yapıyorsun. Sen de gel buradan atacağız. Hadi. Aa, hepsini vurdum. Tamam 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 hadi baştan yapalım. Hadi gel. Hadi sırasıyla dizim. Ama Ali'cim böyle olmaz anneciğim. Biz bunları diziyoruz abisi, abisi değil mi annesi?
Ben kızdım.
Tamam kızmayalım ama kızmayalım. Güzelce birlikte oynayalım, tamam mı? Paylaşarak. Hadi gel. Diğer yeşili de ver bana.
Yeşili de var anneciğim. Hadi gel bakalım. Şimdi koş koş gel gel gel.
Bak Ali bak.
Günalp. Günalp hadi. Oy. <laughs> Yeşil gitti. Hadi gel ama uzaktan yapacağız Günalp. Aa, Ali bizim hepsini devirdi ya. Neden yaptın bunu Ali bize? Tamam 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 anneciğim gel.
Kızım. Kızsın sana.
Kızmak yok ama tamam mı anneciğim? Öyle yapmak yok. O senin kardeşin lütfen.
Ama
Gel şimdi ben yapacağım onu. Ali, Ali sen geç böyle anneciğim.
ben
Hadi.
Ali yerde.
Hadi anneciğim. Hadi ben dizeyim size yardım edeyim. Evet.
Anne bu oldu Ali.
Tamam annem bir şey olmaz. Şimdi devam edelim. Turuncuyu da koydum. Günay. Nerede? Ama sen bir saniye beni bekler misin? Oradan vurmak yok. Kolaya kaçıyorsun sen. Al bakayım.
Anne toplam.
Al bakalım şimdi gel. Gel bakalım gel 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 gel. Gel. Heh.
Burada duracağım ben.
Tamam orada dur bakalım ve başla. At bakalım. Oo, hem yeşil hem maviyi vurdun. Yaşasın. Devam ediyoruz. Al topunu. Gel bakalım.
Bir tane gelelim.
Tamam. Oo, kırmızı mavi. Ma- tekrar yeşil hepsini vurdu ve son turuncu kaldı. Bakalım Günalp bunu vurabilecek mi? Ve yaşasın Günalp hepsini devirdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çak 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 bir tane. Aferin sana. Çakamadık. Bir daha çak bir daha. Aferin. Hadi tekrar dizelim. Hadi sen de bana yardım et Günalp. Ben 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 Tamam ben tek başıma beceremem çünkü anneciğim.
Tamam ben ben yeşil içeceğim.
Sen de bana yardım et. Birlikte yapalım tamam mı?
Aa, bu yamış.
Evet maviyi koyalım. Aa devrildi. Ben de sana yardım edeyim. Tamam. Turuncuyu da getir.
Çocuklar. Biz kurum olacağız.
Evet çocuklar biz oyun oynayacağız. Hadi gel bakalım devam ediyoruz şimdi. Uuu, iki maviyi de devirdi Günalp. Yaşasın. Devam ediyoruz Günalp. Ama ooo hepsini hem yeşili hem turuncuyu devirdik.
İkisini de dinleyeceğim. Arkadaşlar ben buraya.
Evet. Hadi ama buradan uzaktan at bakalım. Uzaktan yakından yapmak yok. Hadi bakalım. Uuu, turuncuyu da devirdik. Bir tek yeşil kaldı. Hadi bakalım. Aa, dokunduk. Düzelt bakayım onu. Aferin gel. Düzelt şimdi. Evet gel. Gel bakalım. Ve Günalp. Bana baksana. Günalp tebrik ediyorum seni. Sen var ya sen çok becerikli bir çocuksun. Çak.
Ben çok düşürüm.
Çak. Evet sen çok güçlü bir çocuksun Günalp. Çak bakayım. Çak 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 çak. Oo. <laughs> Hadi tekrar dizelim o zaman. Hadi.
Tamam ben yeşili geçeceğim.
Tamam sen yeşili diz. Ben maviyi. Ah yeşil düştü.
Aa, ben turuncuyu dizeyim. Bir tane daha yeşil varmış burada. Onu da alalım bakalım. Aldım. Turuncuyu da sen baş, başa koy bakalım. Evet, ve devam edelim. Bir tane de ben atabilir miyim Günalp? Bir tanecik de ben atabilir miyim anneciğim?
Al.
Ay teşekkür ederim. Bakalım ben bunu becerebilecek miyim? Bakayım ben Günalp gibi yapabilecek miyim arkadaşlar? Atıyorum.
Aa, Ali burada kalmış.
Atıyorum. Aa, Ali oradan çıkmıştır. Bakayım Günalp. Atıyorum. Ve aa, yeşil ve maviyi vurdum Günalp. Aa, Ali çıktı sahaya. <laughs> Hadi Ali sen de bir tane vur bakalım.
Baba çok düşüyor.
Bir de Ali becerebilecek mi Günalp? Geç.
Baba ben çok düşüyorum.
Evet çok güçlüsün. Nerede topumuz? Evet top burada. Hadi bakalım Ali'ye ver. Ali'ye ver, bir tane de Ali atsın. Hadi bakalım anneciğim.
Baba.
Diz bakalım. Bu sefer de Ali atsın bakalım. Ali de yapabilecek mi Günalp? Onu da görelim. Ona da bir şans verelim oğlum.
Baba ben yapamadım.
Evet. Şimdi Ali'ye verelim. Ali atsın bakalım. Yapabilecek mi?
Babam.
Gel. Ver bakalım bir tane de. Ali. Aferin. At bakalım. Hadi bakalım. Gel sen de. Oo, olmadı Ali. Bir daha ver abisi. Abisi bir daha ver. Heh. At Ali. At Ali.
Ay ay ay.
Hadi.
Bize bir şey misin?
Top. Hadi at anneciğim oraya.
Sen çok düşüyorsun sen.
Evet. Aa, Ali oraya olmadı. Abisi öğretsene sen Ali'ye. Bak Ali'cim de böyle yapacaksın de.
Bir topun çok düşüyor.
Göster bakalım. Evet Ali'ye göstersene Günalp. Bak böyle yapacaksın abicim de. Hadi. Göster bakalım.
Abi bir topun çok düşüyor.
Evet sen çok güçlüsün. Topun da senin gibi güçlü. Hadi at bakalım. Hadi gel ama uzaktan.
Bu onu vuracağım, sonra o da onu vuracak.
Evet vuracağız. Gel buraya. Gel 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 gel.
Ben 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 ben. Ay sen de al.
Tamam. Hadi at bakalım. At.
Sen onu.
Hadi bakalım. Ve mavi ile yeşili de vurdu. Şimdi Ali'ye ver bakalım, Ali atsın. Hadi. Aa, öyle değil Ali. Topla atacaksın anneciğim. Gel bakalım.
Al al al.
Heh. Hadi.
Senin olsun.
Hadi at bakalım. Hadi. Heh, at vur oraya. Hadi. Ali yapabilirsin artık. At anneciğim. Aa, Ali gene yapamadı Günalp ya. Ali neden yapamıyor ya? Neden yapamıyor bu Ali? <laughs> Abisi öğretsene şu Ali'ye.
Bak. Aa, hadi gitti.
Hadi getirin çabuk. Hadi. Evet.
Aa, ben ay gece kalsaydı kılınacaktım.
Evet. Hadi bakalım. Ah Günalp.
Aa, aa, şimdi
<laughs> Ben dizeyim mi?
Tamam.
Siz geçin hadi, ben size yardımcı olayım anneciğim. Ben diziyorum, siz topları atın hadi. Maviyi de koyduk. Yeşili de koyduk.
Bir tane de
Ay düştü.
bir tane de mavi topumuz.
Bir tane daha topumuz vardı. Ali gel bakalım. Gel bakalım Ali. Aa şurada Günalp, şurada topumuz. Bak dön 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 dön. Orada mutfakta. Oo niye oradan vurdun Günalp ya?
Ne?
Gel bakalım. Aa aklıma bir fikir geldi Günalp. Gelsene, çok eğlenceli bir şey buldum. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Sen bu arabana bineceksin, onların hepsini ezeceksin, tamam mı? Hadi ben şimdi diziyorum. Sen geleceksin arabaya binip, tamam mı? Hadi git bakalım. Arabaya bin.
Tamam, sana bırak bunu dostum.
Evet. Evet, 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 evet. Günalp geliyor. Günalp geliyor. Günalp geliyor. Oo! <laughs> Hepsini ezdi Günalp. Tamam, şimdi şimdi oraya dizelim. Hepsini oraya dizeyim ben şimdi Günalp, tamam mı? Bak şimdi. Sen sen şimdi bu tarafa gel. Dur.
Ben burada duracağım.
Tamam, sen burada mı duracaksın? Tamam bak şimdi ben bunların hepsini buraya diziyorum. Sen de geleceksin, onları vuracaksın, tamam mı? Aa, <laughs> hepsini vurdu Günalp. Günalp ya, çok eğlendik değil mi anneciğim? Çak bakayım. Hadi o zaman. Hoppala. Arkadaşlar biz çok eğlendik. Sizler de bizim gibi oyun oynayabilirsiniz.
Yine bir tane duyun alalım.
Eğlenceli. Tamam, bir daha oynayacağız. Arkadaşlar öpüyoruz sizi. Hoşçakalın. Hadi Günalp sen de öpücük at.
Yine bir tane duyun alalım.
Tamam, Günalp kaçtı arkadaşlar. <laughs> Ali de onu yakalıyor. Görüşmek üzere.